Gir kayda baba. Dostlar selamlar. Arkadaşlar DAF UCR Trucks serimizin ikinci bölümündeyiz. İlk bölümü izlemeyenler için hızlıca hatırlatayım. İlk bölümde sizlere DAF'ın Pusher modeli dediğimiz bir konfigürasyona sahip olan 530 XG serisinden bahsetmiştik. Bu bölümde de sizlere Türkiye'de tek olan ve yine UCR Trucks tarafından hazırlanmış olan XF 40 ayaktan bahsedeceğim. Bu 40 ayağın çok önemli bir özelliği var. Aslında 8x2 konfigürasyonda 12 teker olması gerekirken araç 10 teker bir versiyonuna sahip. 40 ayakçıların, sebzecilerin, jetçilerin ve tankercilerin gözdesi bir araç olacağına eminim. Gelin hadi şimdi sizlere bu aracın teknik detaylarından ve ilginç özelliklerinden bahsedelim. Arkadaşlar kabin dedik. Kabin DAF'ın tamamen baştan aşağı yenilediği, ilk bölümde de bahsettiğim gibi 1 milyar avronun üzerinde bir yatırım yapılıp Belçika'da kabin üretim tesisi kurulan bir model. Bu modelde sizlere DAF'ın baştan aşağı yenilenmiş aerodinamik çizgilerinden, yeni modern panjurundan, 3 sileceği terk ettiği 2 silecekli ön camından ve Corner View'undan bahsedeceğim. DAF aerodinami için çok çalıştı arkadaşlar ve bu aerodinaminin etkilerini aracın yakıt tasarrufunda görebiliyoruz. Şimdi kirli havanın, kalitesiz havanın, aracın rüzgar direncini arttıracak olan havanın bir an önce hareket halindeki kütleden atılması için aerodinamik parçaları görüyoruz. Anlatmam gerekirse kabin altından itibaren, kabin yanlarından, bu kapalı olan hatlardan itibaren gelen rüzgar bu şekilde arkadaşlar aracın salınımını etki etmeden kolaylıkla atılıyor. Yine DTM rüzgarı dışarıya atacak olan çamurlukları burada görüyoruz. Araç tamamen kapalı parçalarla oluşturulmuş. Yani şurada görüldüğü üzere rüzgar direncini minimuma indirmek için bir mücadele halinde. Yenilenmiş ön panjuru görüyoruz. Bu panjur şurada iki tane line'la güncellendi arkadaşlar bu ay içerisinde. Kavisli bir ön cam ve aerodinami etkileri doğrultusunda yine kavisli bir yapıyı aracın her yerinde görebiliyoruz. Farlar arkadaşlar LED far teknolojisine sahip. Biliyorsunuz DAF LED far teknolojisini ağır ticari araçta uygulayan ilk marka ve bu LED teknolojisi kabinin üst kısmında ve kabinin yanlarına taşınmış bir şekilde bulunuyor bu araçta. Ve DAF yeni bir güvenlik teknolojisini de bu yeni kabinlerde, New Generation kabinlerinde tanıtıyor. ProCadence adını verdiği bir teknolojiden bahsediyor, bir güvenlik sisteminden. Bu da şu arkadaşlar, kabin ön kısımdan aldığı bir darbede şasiye bağlı kalarak kendini geriye doğru hareket ettiriyor.
DAF bu özelliğin patentini aldı ve ProCadence adını verdi. Şimdi bu kabin için çok uğraşıldı dedik. Bunun da nedeni 2019 yılında geçmiş olan yasanın 2020 yılında uygulandığı ilk araçlar bunlar. Ve aerodinami başta olmak üzere bir takım yenilikleri bünyesinde bulunduruyor. Örnek verecek olursam Corner View teknolojisi. Yani bu araçların biliyorsunuz belalı bir olayı var. Ağır ticari araçların kör noktaları çok meşhurdur yani. İnsanlar şikayette bulunurlar kör noktası için. Özellikle binek araçlar bu kısımda bulunduğu için sürekli kazalara sebebiyet vermekte. Gerçi iki taraf içerisinde geçerli bu. Hem binek araç sahipleri hem yorgun, dikkatsiz ve dalgın ticari araç şoförlerinin sürekli karıştığı bir kör nokta kazası gündemimiz var. Ve DAF kör noktaların önüne geçmek için Corner View teknolojisini geliştirmiş. Corner View teknolojisi yukarıda bulunan peron aynasını yok edip dijitalize edilmiş bir şekilde aracın kör noktasını kolaylıkla kabin içerisinde görmenizi sağlayacak bir teknolojinin ürünü. Corner View'un detaylarına içeride değineceğim. Kabin yanına geçelim. Kabin yanına baktığımızda ise DAF'ın 3 farklı kabin versiyonu var. Day, Sleeper ve Sleeper High olarak. Bu araç Sleeper High versiyonunda en yüksek kabine sahip. Geniş bir saklama gözümüz. Rahatlıkla yukarıya doğru açılan geniş bir saklama gözümüz burada bulunuyor. Yine 3 basamaklı kolay biniş ve inişi temsil edecek olan basamaklarımız. Kaymayı engelleyici sert alüminyumdan yapılmış. Arkadaşlar aracın aslında en büyük özelliği kırk ayak yapısı dedik. Normalde biliyorsunuz 40 ayaklar 12 tekerden oluşuyor. Fakat bu araçta bir fark görüyoruz. 2 teker eksik ve bu araç 10 tekere sahip bir 40 ayak versiyonu. Bunu da şu şekilde hazırlamış DAF. Normalde bu aracın 12 teker olması gerekirken araç 10 tekere düşmüş ve istihap haddinde bir artış meydana gelmiş. Bunu da aksları sayesinde başarmış. Buradaki bu aks grubu arkadaşlar 28 tonluk bir aks grubu ve ön dingilde de 8 tonluk bir aks grubu var. Yani bu araç aslında teknik kapasite olarak 35 ton yük taşıma kapasitesine sahip. Arkadaşlar bu kamyonun aslında en önemli özelliği 6 tane tekerinin dümenlendirilebilir olması. Yani arkadaki bu avare dingil ve çeker dingilin önündeki yine 40 ayak dingilimiz aracın direksiyonuna bağlı ve aracın daha kolay bir şekilde yön alabilmesi için dümenlendirilebilir bir yapıya sahip. 40 ayak mahlasını takan sürücüler, kullanıcılar şaşıracak. Çünkü normalde 12 teker olması gerekirken araç 10 teker. Arkadaşlar burada yakıt sistemini görüyoruz. Katalizörü burada var aracın. 430 litre yakıt deposu var. Körüklü bir yapıya sahip. 315 80'e 22,5 standart jantlarımızı görüyoruz. Bahsettiğim gibi tamamen körüklü ve dümenlendirilebilir bir yapıya sahip. Arkadaşlar ZF'nin Traxon şanzımanını görüyorsunuz. 12 ileri bir şanzımanı var bu araçta. Otomatikleştirilmiş bir şanzımanı var. Inter'da tabii hemen şanzımanın bitiminde. Şasiyi de sizlere yukarıdan gösterelim. Şimdi DAF XF kabinin içerisine geçelim.
Araç XF olduğu için yaklaşık bir karış, yani 20-25 santimetre motor tüneli yüksekliği bulunuyor. Ama bu fazla bir engel teşkil etmiyor. Çünkü aracın oturma pozisyonu ve sürüş pozisyonu gayet güzel arkadaşlar. Dediğim gibi eller direksiyonda, gözler yolda mottosuyla hazırlanmış geniş görüş açılarına sahip rahat bir kabini var. Şimdi sizlere MX-13'ün teknik detaylarından ve motor sesinden bahsedeceğim. Arkadaşlar duyduğunuz bu ses MX-13'e ait. 530 beygir güç ve 2600 Nm torka sahip Euro 6 değerlerinde düz sıralı altı bir motor. Arkadaşlar şimdi XF kabin içerisine geçtik. Malzeme kalitesi oldukça güzel, kaliteli, yumuşak bir yapıya sahip görüldüğü üzere. Şu kısım tamamen yumuşak bir yapıya sahip arkadaşlar. Normalde ticari araçlarda bu tarz durumlar aranmaz biliyorsunuz ama tamamen kaliteli malzeme kullanılmış. Tamamen eğimi ve derinliği ayarlanabilir bir direksiyona sahip araç. Rahat sürüşlerinizi gerçekleştirebilmek için. Telife takılmamak için müziği hemen kapatayım. 12 inç iki tane teması bulunan bir dijital ekrana sahip kamyon. Sinyal ve silecek kolunu burada görüyoruz. Kalın bir sinyal ve silecek kolu bulunuyor aracın. Bu benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Bu kısımda hız sabitleyicisini ayarlayabilirsiniz. Tamamen sürüş odaklı. Yine ayna butonlarımızı görüyorsunuz. Tamamen geniş ve rahat bir şekilde arkayı görebileceğiniz aynaları aracın. Ve aynalardaki tasarım yine rüzgara engel olmaması için yine aerodinamiğe uygun. Multimedya ekranımızı görüyoruz. Elektronik bir el freni, elektronik bir imdat arkadaşlar. Buna ticari araç dünyasında imdat diyoruz biz. Yine imdadın çok güzel bir özelliği var. Şimdi gösteriyorum size. İmdadı indirdiniz. Aşağı inmeniz gerekecek. Kapıyı açtığımda imdat otomatikman kendi çekiliyor. Çok güzel bir güvenlik önlemi. İç kısımda dijital bir klimamız bulunuyor. Düğme şeklinde hazırlanmış bir dörtlümüz bulunuyor. Multimedya ekranımızdan bahsettim. Android Auto ve Apple CarPlay destekli. Araç ADR paketli. Tanker üreticileri için özel olarak hazırlanmış bir araç. DAF'ın yine görmeye alışık olduğumuz DAF'ın tepsisini görüyoruz. Burada şoförün dinlenme alanında yemeği yiyebileceği tepsisi burada. Buzdolabını görüyoruz. Kolay erişim sağladığımız buzdolabımız burada. Derinliği çok güzel. 1,5 litre şaşal şişelerini buna sığdırabiliyorsunuz buraya. Yine DAF'ın konforlu yatağı burada. 2 metre 22 santim uzunluğunda DAF'ın yatağı var. 60 santim diye genişliği yanlış hatırlamıyorsam. Görüldüğü üzere geniş, evet cömert davranılmış saklama alanlarımız burada.
Bu kısımda belki eleştirebileceğimiz tek nokta bakalit görüntüsü biraz rahatsız ediyor gibi duruyor ama herhangi bir tırtık yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar kör nokta probleminin önüne geçmek için bu araçta Corner View denilen bir teknoloji kullanılmış. Şu an aracın ölü noktasındayım, kör noktasındayım. Geniş açı sayesinde bulunduğum tüm kısımda aracın içerideki görüntüsünden beni görebiliyorsunuz. Şu an kör noktanın etrafından size bir şeyler anlatıyorum ve siz beni şu an aracın içerisinde rahatlıkla görebiliyorsunuz. Çünkü geniş bir açıya sahip bu kameranın görüntüsü. Balık gözü diyoruz biz sektörde. Neredeyse balık gözüne sahip bir görüş açısı var ve aracın bu noktasında, yani kör noktasındaki tehditleri kolaylıkla aracın içerisinde fark etmenizi sağlıyor bu teknoloji. Şu an kontak kapalı olsa bile Corner View sistemi aktif kalıyor belirli bir süre. Arkadaşlar DAF'ın modern ve şık hava menfezlerini görüyorsunuz burada. Ve gerçekten şu Corner View teknolojisi çok güzel, harika bir teknoloji. Açıya bakar mısınız ne kadar geniş? Neredeyse karşıdaki araçları alıyor arkadaşlar buradan. Mesela şu Mercedes'e olan uzaklığımıza bakın. Mercedes'i buradan görebiliyoruz. Çok şık perdeleri var. Geniş bir üst yatağı görüyoruz burada. Çok güzel. Anahtarı da göster bana. Arkadaşlar güzel dolu dolu bir anahtarımız var burada. Yine sustalı. Üzerinden aydınlatma kontrolü yapıyorsunuz ve açma kapama tuşlarının bulunduğu güzel kaliteli bir anahtarınız bulunuyor. Arkadaşlar şimdi size aracın marşından bahsedeceğim. Start stop mantığı diyebileceğimiz rahatlıkla çalıştırabileceğiniz bir marşa sahip. Yani siz araç çalışana kadar basılı tutmuyorsunuz. Çevirip bırakıyorsunuz, araç çalışıyor. Elektronik bir sisteme sahip. Kontağımızı da videomuzla beraber kapatalım. Arkadaşlar bu özel araçları size ulaştırmamda vesile olmuş olan UCR Trucks'a, Oğuzhan Bey'e ve Ertuğrul Bey'e sonsuz teşekkürler. Bölümü beğendiyseniz beğen beğenmeme butonlarıyla değerlendirmeyi, her şeyden önemlisi kanala abone olmayı ve yorumlarınıza renklendirmeyi unutmayın. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Dostça kalın.